Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu burç, kişinin nasıl ilişki kurduğunu, kendi değeri hakkında ne düşündüğünü, nelere değer verdiğini, nelere arzu ettiğini ve sevdiğini açıklar. Venüs Oğlak burcundaysa buradaki Venüs biraz güvensizdir. Duygularını kolay belli edemez. Kendini güvene almak için paraya, kariyere, değerli şeylere, mevkiye, mala mülke düşkün olabilir. Genellikle çok gururludur. Evlilikte de saygınlık ve statü çok önemlidir. İlişki ve sosyal zevkler konusunda tutucu olabilir. İlişkilerinde ve sevgide garanti duygusu çok önemlidir. Bu garanti duygusunu sağlayacak evlilik olayını da önemser. Romantik ve dürtüsel duygularını kısıtlar. Genellikle olgun insanlardan ve otorite konumundaki kişilerden hoşlanır. İş yaşamı ve maddi konular için bu yerleşim yararlı olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz